Tokat'ta yaşayan elli yedi yaşındaki ev hanımı ve üç çocuk annesi Havva Çiftçier, yirmi yıl önce oğlunun hayatını kaybetmesiyle derin bir psikolojik bunalıma girdi. Bu zor dönemi atlatmak için doğaya yönelen Çiftçier, bitkilerin şifalı özelliklerini keşfetmeye başladı. Eşinin kalp rahatsızlığı ve kendi astım hastalığı için doğadan topladığı bitkilerle doğal ilaçlar hazırlayan Çiftçier, kırk bir çeşit çiçekten oluşan şifalı reçeliyle dikkat çekiyor. Her bitkinin ayrı bir faydası var. Bitkilerle olan macerasının yirmi yıl önce oğlunun hayatını kaybetmesiyle başladığını anlatan Havva Çiftçier, on dokuz yaşındaki oğlumu kaybettim ve psikolojim bozuldu. Dağlara çıkıp ot ve çöplerle uğraşmak istedim. İlk başta bana kızdılar ama Allah bize o kadar güzellikler bahşetmiş ki, otların ve çöplerin hepsinde şifa var. Kimisinin çayını içiyoruz, kimisini kurutuyoruz, kimisini macun yapıyoruz. Hepsinin ayrı bir faydası var. Eşim kalp ameliyatı oldu, benim de astım hastalığım vardı.
Evet. Kanka mor rengi, kraliyet rengi biliyor.
Bu yüzden doğadaki bütün otların ne işe yaradığını öğrenmeye başladım, dedi.
Bunları köküyle toplar kavurur ve yenir.
Çiçekleri kaynatıp kavanozlara koyuyorum. Tokat'ın yaylalarında farklı çiçek türlerini toplayan Çiftçier, Odaban'ın düzlüğündeyiz ve kırk bir çeşit çiçek topladık.
Daha önce toplamışlar abla.
Bunların reçelini yapacağız, bazılarını kurutup çayını yapacağız, bazılarını da soğuk sıkım zeytinyağına koyup yaralara ağrılara merhem yapacağız.
Ne? Onlar.
Bitkilerin hepsi bir anda bitmediği için kurutup saklıyoruz.
Güvenemiyorum ben onlara.
Şu an topladığımız çiçek on çeşidi geçti.
Geziyorum zaten.
Bunları kurutabilirsek kurutacağız, yoksa difrizde saklayacağız.
Ya ama ben de kemiği yok gibi duruyor. Elinizden silkelen kıçınızı bacağı.
Genellikle reçel şeklinde kaynatıp büyük kavanozlara koyuyorum. Tekrar diğer çiçekleri de toplayıp kaynattığım zaman birbirlerine ekliyorum.
Bak çok böyle nadir nadir yerlerde ne dedim, başım dönüyor şu an.
kırk bir çeşitten yapılmış reçelin ayrı bir şifası ve aroması var. Mesela içerisinde bulunan akasya çiçeğinin diş eti kanamasına ve astıma çok faydası var.
Rabbim sana emanet.
Bu reçelin faydaları saymakla bitmiyor. Glikoz kullanmıyoruz ve tamamen organiktir, diye konuştu. Tokat Haber olarak, Havva Çiftçier'in azmi ve doğayla kurduğu bu şifalı bağı takdirle karşılıyor ve tüm hemşehrilerimize örnek olmasını diliyoruz.
Orada biliyor.
Çiçekleri kaynattık, süzdük. Son bu hale geldi. İçine de birkaç tane akasya çiçeği attık ki çiçek reçeli olduğu belli olsun diye. Kıvamı bu. Bin bir derde şifa.
Kaç çiçekten yapıldı?
kırk çeşidi geçti. Aromaya bakar mısınız? Harika bir aroması var. E, bitkilerle olan maceram yirmi yıl önce başladı e, yavrum. Ben on dokuz yaşında oğlumu kaybettim. E, tabii ki psikolojim bozuldu falan derken e, zaten bunlarla uğraşıyordum. O ufak tefek derken. Yıllar yıllar geçti. Psikolojim bozuldu. Diyordum ki beni dağlara çıkarın, ben otlarla çöplerle uğraşayım. Otlarla çöplerle dediğim zaman bana biraz kızıyorlar. Diyor ki ya otlarla çöplerle ne işin var? Halbuki Allah o kadar güzel bahşetmiş ki biz insanlara. Otları çöpleri boşa yaratmamış Rabbim. Hepsinde ayrı bir şifa var. Kimisinin çayını içiyoruz, kimisini kurutuyoruz, kimisini macun yapıyoruz. Hepsinin ayrı bir faydası var. E, eşim kalp ameliyatı oldu, benim astım hastalığım vardı. Onlarla derken kozalaktı, alıç e, çiçeğiydi falan derken şimdi doğadaki bütün otların ne işe de yaradığını, şu bitki şu işe yarar, şu çiçek şu işe yarar. Ben bunların tabii ki reçellerini yapıyorum. Eğer bu seneden kaldıysa reçelimin içine pekmez koyuyorum. Şeker koymayı fazla tercih etmiyorum. Pekmezim kalmadıysa mecburen reçel, şeker koyuyoruz. Şu an odaba, odaba derler. Odabanın düzlüğündeyiz biz. kırk bir çeşit çiçek topladık. Biz bunun hem reçelini yapacağız hem de bazı çiçekleri kurutup çayını yapacağız. Bazılarında zeytinyağına, saf zeytinyağına, soğuk sıkım zeytinyağına koyup yaralara, ağrılara merhem yapacağız. Şimdi e, kurutup da saklıyoruz. Hepsi bir anda bitmiyor. Mesela biz kara hindiba arıyoruz şu anda ama buralar yüksek olduğu için kara hindibalar daha çıkmadı. on beş yirmi günü götürür. Şu an on çeşidi geçti topladığımız çiçek. Biz bunları eğer kurutabilirsek kurutacağız. Yoksa difrizlerde saklıyoruz ya da kaynatıyorum ben e, reçel şeklinde büyük kavanozlara koyuyorum. Tekrar öbürünü de toplayıp hepsini bir kaynattığım zaman birbirine ekliyorum. Şifa doğada diyorum ben. Yani biz insanlar zehirleniyoruz. İlaçlar olsun, e, nasıl anlatayım, O kadar kötü yaşıyoruz ki biz. Onun için ben her şeyi doğallığını tercih ediyorum. İnsanlar doğal beslensin. Şifa neydi? Otlarda şifa biz bilmiyoruz. Aslında araştırıp kullanılması lazım. Ayrı bir aroması var. Ayrı bir şifası var. Mesela e, akasya çiçeğini koyuyoruz biz. Akasya çiçeğini ayrı yapıyoruz. Onun diş eti kanamasına çok faydası var. Astıma çok faydası var. Bunun için ya çok çok faydası var. Yani saymakla bitiremiyorum ben bunları.
Tamamen organik yani, değil mi?
Tabii ki organik. E, glikoz kullanmıyoruz biz.